Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Şöyle bir güvercin kümesimizin kurulum videosunu anlatacağız. Arkadaşlar güvercin kümesimizin şöyle bahsetmek isterim. Yerde yükseklik 110 santim, derinlik en ve 95 santim, bilginiz olsun. Arkadaşlar şimdi ön tarafı komple tellidir, bilginiz olsun. Arkadaşlar şimdi bu ürünün kurulumunda arkadaşlar en basit sistemini nasıl anlatacağım? En basit sistemini sizlere anlatacağım arkadaşlar, bilginiz olsun. Arkadaşlar şimdi şu şekil sağ ve sol parçaları eşit bir şekilde arkadaşlar montaladığınızı düşün. Ürün demonteli sistem olduğu için, yani ürün demonteli sistem olduğu için arkadaşlar il dışına gidecek. Onun için müşterimize de bir kurulum videosu olur. Tek başıma kurabilir miyim? Kurabilirim ya. Niye kuramayayım? Arkadaşlar ben sadece bir iki tane vida atacağım. Siz elinizden geldikçe bol bol vida atın. Daha sağlıklı şeklinde kurulum sağlayabilirsiniz. Dostlar mesela örnek vereyim. Ön üst tarafını aldınız. Sağını ve solunu çaktınız. Bu arada kullanılan malzeme 8-10 milyon karışık kontaklar. Arkadaşlar şimdi mesela size şu şekilde anlatayım. Arka tarafı ise arkadaşlar şu şekil birer adet 10-15 santimlik destekleyici çıta attık. Bakın arkadaşlar şu hataya düşmeyin. Mesela yapınca dıştan değil de şu parça, mesela arka parça iç kısma gelecek. Ona göre ayarlayın arkadaşlar. Mesela ön tarafki nasıl iç kısma geliyorsa arka parça da o şekil iç kısma gelecek. Bilginiz olsun. Evet, şuradan da bizim zemin pek düzgün değil arkadaşlar. Mesela bunlar bir adet ben buraya atıyorum. Bir adet de diğer tarafına atayım. Dostlar siz, ben mesela şu anda alt tarafına da atmaya gerek duymuyorum arkadaşlar. Çünkü tekrardan parçalayacağım bir malzeme olacağı için arkadaşlar. Yani size bu kadar göstereyim diyeyim yeter. Örnek veriyorum arkadaşlar. Şimdi alt ve üst tarafını da keseceğim. Şunun terazisini alalım. Mesela kümesin sağdan sola terazisi kaç geliyor onu da hesaplayalım. Bu bayağı. Mesela kaç geliyor tam söyleyeyim. 134. Bu taraftan kaç geliyor? 132. O zaman 133 terazisi arkadaşlar. Mesela tam 133'e 133 arkadaşlar tam terazisi arkadaşlar. Şimdi üst kısımdaki parçasını ayarlayayım. Zaten peki Dostlar şimdi mesela müşteri şu şekil istedi. Üst tarafını arkadaşlar da tam kalıp şeklinde oturtuyoruz da müşteri sağdan soldan çıkıntılı istedi. Kendisi brandasını çekti. Yani ön tarafına da şöyle bir çıkıntısını kendisi ayarlayacak. Normalde biz bunları kümese dahil değil mesela. Bizim yaptığımız şekil mesela şu şekil arkadaşlar, ben anlatayım. Ya örnek veriyorum mesela şu parçayı tam oturtturdum diyelim. Biz mesela arkadaşlar şu şekil yapıyoruz. Ya mesela çıkıntılı yaptığımız ürünler de oluyor tabi. Mesela şu şekil tam sıfırlıyoruz arkadaşlar. Dostlar bu arada bu kümesin alt tarafına gelecek. Kümesin alt tarafı var yok diyenler oluyor bazen. Adamlar videoda bu şekil görüyor. Diyor ki abi kümesin altını sen koymuyor musun? Arkadaşlar kümesin altı olmadan kümes mi olur? Mesela bunu bu şekil yaptın ya arkadaşlar. Ne yaparsın? Şu şekil mesela bir tane palet aldın. Yani paleti göndermiyoruz, bilginiz olsun. Kendiniz mesela paletin üzerine bu kümesi kaldır. Paletin üzerine koyarsanız yağmurdan koruyabilirsiniz kümesinizi. Etrafında komple branda çatısını şıngıl biz kendimiz yapıyoruz. Bazı müşteriler istemiyor. Biz kendimiz yaparız diye dile getiriyorlar. Dostlar mesela bunu bu şekil ayarladık diyelim. Onun haricinde tekrardan ya mesela alt kısmını yaptıktan sonra iç kısmını ayarlayıp sonra üstünü yaparsanız sizin açınızdan daha güzel olur. Bu müşterimiz, biz normalde içerisine plastik şey koyuyoruz arkadaşlar. Tünek koyuyoruz. Yani müşterimiz şu şekil kazık istedi. Üçlü tünek. Arkadaşlar mesela bu şekil. Bir tanesini sağ montaladığınızı düşünün. Bir tanesini arka tarafa, bir tanesini de sol tarafa montaladığınızı düşünün. Yani 3 adet de bundan gönderiyorum. Onun haricinde arkadaşlar 6 adet de şu şekil folluk gönderiyorum. Dostlar mesela tam arkayı yaptığınızı düşünün, tamam mı? Yaptıktan sonra mesela şu şekil ölçüsü arkadaşlar şöyle 23,5, şöyle ise 25, 25,5 falan geliyor arkadaşlar. Mesela tam şu köşeyi tam montaladığınızı düşünün. Kümes hazır montalanmış. Mesela istediğiniz yere mesela bir tanesini bu şekilde, bir tanesini bu şekilde, bir tanesini alt tarafına rahatlıkla montalayabilirsiniz. Bilginiz olsun. Bu kafes hakkında, kümes hakkında arkadaşlar anlatmak istediğim şeyler bu şekil. Onun haricinde Enes istersen şu şekilde de göster. Mesela arkadaşlar tüm ürünlerimiz demonte sistem olduğu için Türkiye'nin eline gönderim sağlıyoruz. Bu arada arkadaşlar geçenlerde bir adet eşhane yapmıştım. Mesela size eşhanemizi de göstermek isterim. Arkadaşlar şimdi böyle bir adet eşhanemizin ölçüsü yerden yükseklik 42 santim, derinlik 42 santim. En iyisi arkadaşlar 80 santim. Ben bu ölçüyü arkadaşlar 80'e 40'a 40 diye söylüyorum. Arkadaşlar mesela şu şekil Yani yemliğimiz de elimizde mevcut. Mesela arkadaşlar normal yatay olan eşhane yemlikleri de var. Dikey olan da var. Bu dikeylerde tek gözlüdür. Üstten mesela yemini döküp alt tarafında güvercin kendinden rahatlıkla yemini yiyebilir. Bakın arkadaşlar şu sistemi biz geçenlerde yapmıştık. Artık kafeslerimize de uygulamaya başladık. Mesela istediğin zaman suluğu yıkamak istedin. Sürekli değiştiriyorsun. Haftada bir suluğunu yıkadığında şuralarda vida sistemini normalde vidalı yapıyorduk arkadaşlar. O sistemi artık bıraktık. İstediğiniz zaman mesela çıkarttınız, yıkadınız, geri yerine koydunuz. Gayet güzel, kullanışlı. Tabi içerisinde daha ekipmanları vesairesi yok arkadaşlar. Izgarası vesairesi de var. Bu şekilde arkadaşlar çekimle de rahatlıkla pisliğini dökebilirsiniz. Arkadaşlar bizleri izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz sevinirim. İyi günler.